Zaten iki part ikisindeyiz arkadaşlar. O zaman PKXD bende açılmıyordu. Ben düzelttim PKXD'yi. Tamam arkadaşlar. O zaman şimdi bir evi kontrol edelim arkadaşlar. Ev de güzele benziyor. Aa, çok tatlı. Arkadaşlar aşırı iyi bir ev arkadaşlar. Şuna bakar mısınız evin içine? Çok tatlı bir ev arkadaşlar. Care Bears ayıcıklı. Çok tatlılar arkadaşlar. Sizin en sevdiğiniz PKX'lik yani. En sevdiğiniz ayıcık ne arkadaşlar? Benim neşeli ayıcık. Ama yeni gelen ayıcıklardan da hangisi olur bilmiyorum. Yeni gelen ayıcıklar da olacak çünkü. Şu an mesela mağazaya baktığınızda yeni ayıcıklar yok arkadaşlar. Çünkü onlar da yeni ayıcıklar zaman zaman gelecek ve burada bir kutu var arkadaşlar. Çok güzel. 2 tane, 7 tane kutu varmış. Ben şu an ikisini topladım. Çok güzel arkadaşlar. Burada da bir oda var herhalde. Evet. Çok güzel bir oda. Çok tatlı. Şöyle bir dakika. Burada ne var? Burada bir şey yok arkadaşlar. Nazix'te diye birisi geldi. Neyse arkadaşlar ama çok tatlı, çok güzel bir ev. Hatta çok tatlı bir güncelleme, çok güzel. Ben aşırı beğendim. Siz beğendiniz mi arkadaşlar? Yoruma yazın çünkü çok tatlı, çok güzel bir güncelleme. Aa, şunun neşeli ayıcık var. Merhaba. Ben sana keropi versem. Ya keropi versem olur mu arkadaşlar? Ben neşeli ayıcığa böyle böyle petler verebilirim arkadaşlar. Çünkü benim My Melody kedim ve keropim var. Ama keropi'yi veririm arkadaşlar. Bakın. Siz bana neşeli ayıcık ya da birlik ayıcığı verirsiniz ya da huysuz ayıcık. Yani ayıcık türü verirseniz ama gün ışığı ayıcığı hariç arkadaşlar. Yani no, ya da arkadaşlar istediğiniz bir ayıcık türü verirseniz arkadaşlar ben size keropi veririm arkadaşlar. Bakın keropi. Şu tatlı keropi'yi verin. Çok tatlı bir keropi. Ayıcık lütfen ayıcık arkadaşlar. Ayıcık. Ayıcık. Ayıcık lütfen ayıcık verin. Bir küçük ayıcık varmış. Bir küçücük ayıcık varmış. Lütfen arkadaşlar ben istiyorum, bir küçücük ayıcık varmış. Ayıcık istiyorum arkadaşlar lütfen ya. Ben çünkü bunu artık sevmedim. Ama arkadaşlar çok güzel bir güncelleme. Zaten en sevdiğim güncelleme ve bunların tatlılığına bakar mısınız? Şu pompon kıza. Pompon kız dedim arkadaşlar. Çok tatlı arkadaşlar. Çok güzel bir şey arkadaşlar. Çok tatlı hastane var. Her şey var arkadaşlar yani. Ve arkadaşlar şu oyuna da girelim. Bakın Fire City yazıyor. Fire City. Oraya girelim arkadaşlar. Bir saniye Keropi'yi çıkaralım.
Arkadaşlar. Şimdi evet. Orada yangın şeyleri falan var. Bence bu oyunda da yangınlar var arkadaşlar. Çok zaten yangın arabaları var arkadaşlar. Şu an itfaiyeler var. Evet böyle arkadaşlar. Biliyor muydun yazıyor zaten burada. Çok güzel arkadaşlar. Bakın bakın. Bakın şu oyuna bakın arkadaşlar. Tatlılığına, şu güzelliğine bakın. Bu arada arkadaşlar bu tarz bir oyun gerçekte vardı arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bunun aynısı ama bu oyunun farklısı. Yani itfaiyede bir şeyler söndürmüyorduk. Burada kaybolmaya mı bir şeyden kaçmaya çalışıyorduk herhalde. Arkadaşlar. Çok iyi arkadaşlar. Daha nasıl oynanıyor ben onu bilmiyorum arkadaşlar. Ya da arkadaşlar şey yapmış olabiliyoruz. Bakayım. Yangın şey yapacağız arkadaşlar. Evet. Yangın nerede? Evet arkadaşlar yangın. Yangın var, bir saniye. Hemen yangını söndürmem lazım. Arkadaşlar ne oluyor lan? Hayır hayır ama yangını söndürmem lazım arkadaşlar ben şu an. Hadi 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 sön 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 sön. Baba git, baba git. Video çekiyor. Evet arkadaşlar. Evet oldu. Şimdi burada ne var? Bir şey yok herhalde arkadaşlar. Başka neyi yapsam arkadaşlar? Başka nerede yangın var? Nerede yangın var? Burada şeyler var. Bulutlar yaklaşıyor ya. Gide gide arkadaşlar böyle çok şey. Yangın var, yangın var, yangın var. Hemen yangını söndürmem lazım arkadaşlar. Bir tanesi öldü mesela. Arkadaşlar oyunda. Hadi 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 hadi. Aa, woohoo. Söndürdüm. 6 tane. Bu arada yeni gelen emojiler kaldırılmış arkadaşlar. Bence bu güncellemede de şey gelir arkadaşlar. Yangın. Ben de yangını söndüreceğim arkadaşlar. <laughs> Aa, burada bir şey var. Neyse arkadaşlar, şimdi burada da yangın var. Yangın. İçine girince yakılmıyormuşuz arkadaşlar. Canımız azalmışmış. Hadi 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 sön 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 sön. Hadi artık sön sön sön. Arkadaşlar sön. Bakın geliyor arkadaşlar. Heh, tamam. 8 tane oldu arkadaşlar. O canavar gitti. Ay canavar diyorum. Yangın şey gitti. Evet arkadaşlar gidelim biz. Başka nerede yangın var ki arkadaşlar? Burada mesela yangın olmuş ve yapmışlar. Arkadaşlar.
O deniz. Şimdi arkadaşlar herkes yangın söndürmüş arkadaşlar. Bir tek ben çok yangın söndürmemişim arkadaşlar. Neredeler? Başka yangınlar nerede acaba? Ben onu hiç bilmiyorum. Başka nerede yangın var arkadaşlar ya? Mesela burada şey var bu arada. Ama buraya yine girilmiyor. Nerede arkadaşlar, nerede? Bir de gide gide böyle yollar çıkıyor arkadaşlar. Bu nasıl bir şey yani? Onların arkalarından gittiği yolu herhalde ben tekrardan gidiyorum. Burada mesela itfaiye aracı var. Bir dakika arkadaşlar. Oha, itfaiye aracı aldım arkadaşlar. Yuh, çok iyi. Aşırı iyi arkadaşlar. İtfaiye aracım oldu. Derken arkadaşlar birisine gitti. 80 79. Hayır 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 arkadaşlar. Hayır hayır. Yangın söndür söndür söndür. Söndür, geliyorum arkadaşlar. Geliyorum hemen. Hemen söndürmem lazım arkadaşlar. Hemen söndüreceğim. Hemen hemen. Söndür söndür söndür. 65. <laughs> Ay, 65 diyorum arkadaşlar. 59 58. Tamam, buradaki bitti. Başka nerede var arkadaşlar? Başka nerede var? Hayır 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 arkadaşlar, hayır. Arkamdan geliyorlar arkadaşlar. Hayır, ha, tamam, gelmiyor. Bıraktılar herhalde arkamdan gelmeyi arkadaşlar. Yok, evet, gelmiyorlar arkadaşlar. Ay. Aa. Yuhu, kazandım arkadaşlar, kazandım. Yuhu, çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzeldi. Oyunu aşırı beğendim. PKX'deki en sevdiğim oyun da olabilir. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel. Çok çok ama çok güzel yani. Ya, arkadaşlar. Ve bu arada böyle bir şey gelmiş arkadaşlar. Fish head. Evet. Fish head. Arkadaşlar böyle şeyler var. Çikolata kaç kez yakaladın? Çok rekor büyüklüğü. Sıra dışı bu arada arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, şöyle bir şey de var. Şimdi arkadaşlar çok güzel bu arada. Yani bu da çok tatlı. Çok güzel arkadaşlar ve şimdi şeye gidelim. Gelin arkadaşlar, şu şeye gidelim. Böyle biraz daha gidelim arkadaşlar, gezelim. Şöyle bir.
Oo, çok aslında pek bir şey değişmemiş zaten. Bu arada bunu nasıl yapmış lan? Oha. Neyse arkadaşlar. Ama şuraya bakmak istiyorum. Bakın arkadaşlar, mobil evler falan var, daireler. Arkadaşlar inşallah böyle daireler gelir arkadaşlar. Evimiz de böyle şey olsa arkadaşlar, keşke komşuluk falan olsa. Tek evimiz olmasa başka birileri de yaşasa. Böyle bina böyle daire gibi, yani site gibi olsa arkadaşlar keşke. Böyle komşularımız falan da olsa, böyle site gibi olsa keşke. Bu arada mainnet güncellemesi geri dönebilir arkadaşlar. Çünkü yerde mainnet şeyleri var. Ama ben bu bir ilk ben çıkardım bu arada mainnet güncellemesi gelebilir diye. Ama arkadaşlar bu çok belli değil zaten arkadaşlar. Hatta benim söylediğim bir şey arkadaşlar. Bu belli değil. Bu arada arkadaşlar keşke şöyle olsaydı. Bence bu da gelebilir arkadaşlar. Böyle yüksek bir yerden düştüğümüzde böyle bacağımızın falan kırılması arkadaşlar. Çok güzel olmaz mı? Yani ölmemiz değil de arkadaşlar, bacağımızın falan kırılması arkadaşlar. Bence çok güzel. Dev robotu onarmaya devam. Hadi hadi hadi. Evet evet evet. Tamam arkadaşlar, 100 lira. Şimdi arkadaşlar dev robot, işte böyle bir robotumuz var arkadaşlar. Yine bu oyun robotu. Çok güzel bu arada arkadaşlar. Şuraya da bir gidelim. Evet. Bence arkadaşlar böyle böyle bütün petler gelmeye başlıyor. O yüzden arkadaşlar bence Boto Pumps gelebilir arkadaşlar. Boto Pumps ve Fariska falan gelebilir.
Ama inşallah Gerçek parayla oynuysa.
Hemen ne diyorsun? İşte arkadaşlar kardeşim de nereden konuşuyor. Ve arkadaşlar yani incelememiz de bu kadardı arkadaşlar. Ben biraz çok fazla inceleyemedim arkadaşlar. Ama siz zaten PKX'de şimdi güncelleme geldi. O yüzden geri kalanını da size şey yapabilirsiniz. Hatta arkadaşlar daha bitirmeyeyim arkadaşlar videoyu. Çünkü incelemediğim yerler de varmış. Bakın burada bir su çeşmesi var. Çeşme gibi bir şey var. Oo, wanted. Arkadaşlar burada birisi yakalanmış bu arada. Bakın. Wanted. Oo, bunu buna arkadaşlar 1005 bin lira mı arkadaşlar? Kaç lira bin ay kaç elmas bilmiyorum arkadaşlar. Oha. Bu arada ben bunu gerçekten de yakalarsam arkadaşlar o elması veriyor mu acaba arkadaşlar? Yani çok Hemen sen niye konuşuyorsun?
Bence vermiyor.
Evet işte arkadaşlar burada da bu arada okulun önünde bir tavşan vardı arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şurada bir tavşan vardı ama artık o tavşan gitti arkadaşlar. Hatta o ağaçta kalktığı için arkadaşlar o tavşan gitti arkadaşlar. Ama bence arkadaşlar o tavşan polis oldu. Yani polis tavşanı gibi bir şey oldu. Çünkü bence o tavşan bu.
Bence arkadaşlar o tavşan bu. Çünkü arkadaşlar orada bir tavşan da vardı arkadaşlar ama yani o tavşan yaşlanıp daha da yaşlanıp ölmüş olabilir. O tavşan. Ama arkadaşlar bence bu. Ama çok tatlı değil mi? Hatta ben fotoğraf çekineceğim. Ya da yok. Yani fotoğraf çekmeyeceğim. Sonra çekeceğim çünkü. Çekilirim. Hatta burada hapishane var arkadaşlar. Oo. Bu arada bence arkadaşlar kesin polis karakolu gelir arkadaşlar. Bakın polis arabaları var burada. Böyle hırsız yeri gibi bir şey var. Hatta polis karakolu bile gelmiş arkadaşlar yani şu. Ya bu polis şey değil de arkadaşlar ama yani burası da hapishane arkadaşlar. Ama aşırı iyi. Yani hayalimdeki PKX'e diyebilirim arkadaşlar yani. Çok güzel arkadaşlar. Hı hı. Evet arkadaşlar aşırı güzel. Hayalimdeki PKX'e. O zaman arkadaşlar görüşmek üzere. Görüşürüz.